Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda nasıl e, ücretsiz bir şekilde Supercell'den yani Brawl Stars'tan e, taş alacağınızı göstereceğim. Fakat ben bu videoları önceden çektim. E, ben biliyordum ki herkes bunu biliyor. Meğersem çoğu kişi bilmiyormuş. O yüzden bu videoyu çekiyorum. E, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın abi. Bu arada dört yüz abonede bir tane Brawl Pass Plus çekilişimiz var. O videoda şu an ekrana çıkıyor abi. Ee, onun dışında iyi seyirler. Diğer videoyu ben kendim seslendireceğim. Videoyu önceden çektim ama seslendirmeyi sonra yapacağım. Ses kayması olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi buraya Supercell Store yazıyoruz. Ee, ben burada şu an Supercell Store'a giriyorum. Bakın açtı, hemen Brawl Stars'a tıklayacağım abi birazdan. Ee, evet gördüğünüz gibi Brawl Stars'a tıkladım abi. Bakın hemen aşağıda ne diyor? Bir sonraki mağaza bonusu otuz beş puan kaldı. Ben oraya tıklayacağım. Orayı aradım çok. Bakın şu an gördüğünüz gibi yukarıda on, on, yirmi elmas bir tane de star hediyesi çıktı abi. Onu alıyorum abi. Şu an seslendiriyorum aynı zamanda. Evet abi şu an aldım, aşağı iniyorum, bakıyorum başka alınacak bir şey var mı diye. Şu an oyuna geçeceğim ve şu an oyuna geçiyoruz abi. Gördüğünüz gibi on elmas ve bir tane star hediyesi geldi. Aslında ben önceden on elmas daha aldım ve yirmi elmas aldım. Şu an diğer hesaplarıma da alacağım. Onu da göstereceğim size. Bakın tekrardan geçtik Supercell Store abi. Şu an gördüğünüz gibi tekrar aşağıdaki bonuslara bastım. Ee, siz de oraya basın. Bakın gördüğünüz gibi yirmi elmas ve bir tane star hediyesi daha alıyorum. Yan hesabıma tabii ki de. Ee, şu an alıyorum abi. Şu an hesaba geçiyoruz. Evet abi şu an hesaba geçiyoruz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın abi. O kadar emek veriyoruz. Şu an hesaba giriyor. Ve şuradan Godzilla saçmalığı çıkıyor. Tekrardan bunu da alacağım. Toplamda bakın gördüğünüz gibi ürün teslim edildi yazıyor. on elmas oradan, bir star hediyesi buradan, on elmas daha aldım, yirmi elmas aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, son hesabıma daha alacağım ve sonra videoyu kapatacağım. Umarım anlamışsınızdır. Buradan da beş elmas alıyorum abi. Ee, buradan da galiba videoyu durduracağım. Diğer hesabıma geçiş yapacağım tekrardan. Evet abi. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Supercell Store'a tekrar giriş yapmış bulunmaktayım. Tekrar aşağıdaki bir sonraki mağaza bonusuna giriş yapıyorum. Ve yirmi elmas daha alıyorum. Ee, bu arada bazen aldığım kısımları göstermemiş olabilirim. Kusura bakmayın. Şu an tekrar oyun hesabıma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an giriş yapıyor abi. Ee, bekliyoruz abi. Şu an gördüğünüz gibi on elmasım geldi. Ben önceden aldığım için e, bug'a girmişti. O yüzden bir sıkıntı olmayacaktır. Siz de kendinize alabilirsiniz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın abi. Şimdilik e, Allah'a emanetsiniz. Onun dışında da pek bir şey yok abi.